Tamam. Tamam tamam tamam.
Bir tanesi öğleden sonra gelecekti.
Şey iptal dediler, bilmiyorum. Çakmak mı iptal? Yayalım.
Öbür türlü iptal edecek.
on gün önce Manavgat, Marmaris, Türkiye genelinde çıkmış olan yangınları hep birlikte genel basında gördük. Biz de Saruhanlı Belediyesi olarak Manavgat ve Marmaris'e yardım toplama kararını aldık. Tabii ki bu kararı alırken sivil toplum örgütleri, kooperatifler ve değerli muhtarlarımızla birlikte organize hareket ettik. Bugün de toplamış olduğumuz yardımları Allah rızası için orada mağdur olmuş vatandaşlarımız için tüm oda başkanlarımız, kooperatif başkanlarımız ve muhtarlarımızla birlikte toplamış olduğumuz malzemeleri, erzak, gıda ve yem olan e, malzemeleri Marmaris ve Manavgat'taki hemşerilerimize gönderiyoruz. Ben bu anlamda Esnaf Odası Başkanıma, Tariş Kooperatif Başkanıma, Esnaf Kefalet Kooperatif Başkanıma, Taşıma Kooperatif Başkanıma, Şoförler Odası Başkanıma ve elli muhtarıma, bağışçı olan tüm hemşerilerime şahsım adına, belediye adına ve sivil toplum örgütleri, odalar adına, kooperatifler adına çok teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun diyorum.
Bu da temizlik. Üç temizlik oldu.
Un nerede? Un yok ki bunda.